Lenoş'umun ilk balığı.
Evet.
Söyle kızım.
Biz babamla balık tutmaya gittik ve benim ilk balığım.
Bekle. Evet, güzel bir mercan. Harikasın kızım.
Evet.
Hadi bakalım, devamı rastgele.
Evet.
Getir bu tarafa getir. Tamam. <laughs> Aferin be Lenoş'um.
Ay nasıl çırpındı şöyle şöyle.
Nasıl çırpındı, nasıl?
Vay.
Bak tekneye düştü.
Oy.
Aferin kız sana. Maşallah. Lenacığım. İşte benim balıkçı kızım. Sakin, yavaş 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 yavaş. Çok güzel bir balık geliyor. Hadi bakalım. Maşallah kızım. Çok güzel. Çek kızım. Aferin bebeğim be. Harika bir mercan. Tebrik ederim kızım seni. Hani öpücük babaya. Oy kurban olurum. Evet, işte usta balıkçı Lena. Bir mercan daha.
Oha yedi.
Getir. Aferin kızıma be. Bu biraz küçük ama olsun.
Evet, öbürleri çok daha büyük.
Evet, öbürleri çok daha büyük. Bakın kızım neler yapıyor. Duygularını anlat bana.
Ay çok güzel çekiyor çekiyor çekiyor.
Balıkçı Lena, balıkçı Lena balıkları çekiyor. Maşallah bugün çupra, istavrit, mercan ne varsa çekti. Harika. Çek çek teknenin içine. Aferin kızıma be. Aferin. Çok güzel bir mercan yakaladı kızım.
Bugün de hep mercan geliyor.
Evet, aferin. Balıkçı Lena geliyor, oltasını atıyor. <laughs> Kız kaçıncı balığın bu?
Bilmem bayağı oldu.
Bayağı oldu maşallah. Aferin, güzel bir mercan daha. Aferin şanslı kızım. Vallahi balıkçı Lena'nın kaçıncı balığı bilmiyorum maşallah. Evet, balıkçı Lena çekiyor ve güzel bir mercan daha.
Hep de mercan var.
Çek, teknenin içine çek, kaçıracaksın kızım. Aferin be kızıma. Aferin be. İşte balıkçı Lena ve babası.
Ters tutuyorsun telefonu.
<laughs> Evet.